İçinizdeki her şeyi biliyorsunuz. Onu bilmeye başladığınızda her şey zaten açılıyor, otomatik açılıyor. Ama ilk yapmayın.
Ya tabii ki de ilk de söyleyemez.
Yapmayın. Erkek korkuyor. Erkek aman Allah'ım bu daha neler görmüş neler görmüş, ben bununla ne yapayım kavramına giriyor. Korkutmayın erkekleri, yazık onlara. Vallahi düz beyinler onlar.
Erkek derse ben tanıyorum yani birçok arkadaşım lise eteğini giy gel falan diyor.
Korkutmayın. Lise eteğini giy gel Allah'ım, lisede sikememiş karıyı sonrasına hedef koymuş.
Ya böyle bir sürü erkek var. Erkek kafası böyle çalışıyor.
Ama çok da hoş gözüküyor. Şimdi sen benim gibi koskocaman bir kadına lise eteği giydirdiğini düşünsene. Ben o eteği adama giydiririm. <laughs> Yaparım. Yani kostüm, kostüm, kostüm kullansınlar.
Mesela.
Kostüm kullansınlar. Yani evin içerisinde birlikte olduğunuz yine eşleriniz için, sevgilileriniz için değişik fanteziler yapmayı düşünüyorsanız güzel şeyler alın onlara. Güzel ayakkabılar alın. Kadınlar için yine erkeklere, erkek siz bir şey... Biz sizinle ne yapacağız ya? Siz çok düzsünüz. Biz süsleniyoruz, süsleniyoruz. Değişik fantezi kıyafetleri oldukça keyif katar. Yani bedeninizden kesinlikle utanmayın. Bedeninizden iki beden büyük bir şeyler almaya çalışın. Ve seks hayatınıza özgüvenli bir şekilde devam ediyor olacaksınız. Eğer ki kendi bedeninizden almaya çalışırsanız onun içerisinde kendinizi rahat hissetmeyeceksiniz. Aynada kendinizi güzel görmeyeceksiniz. Yapmayın, bu hataya düşmeyin.
Yani çok ilginç bir soru var.
Hı hı.
Yani her erkek, %100 erkek, kesinlikle katılıyorum. Bunu soran erkek. Yani kadınsa ya Allah tatmin. Kadın değildir herhalde ya.
Tahsilatını affetsin.
Kadın değildir herhalde ya.
Bomba geliyor.
Partnerimi daha sık seks yapmaya nasıl ikna edebilirim?
Evet.
Erkektir. Erkektir. Yo,
Ya vardı, ben rastlamadım da.
bir kadın olarak bunu düşünüyorsak partnerimi seks yapmaya nasıl ikna edebilirim? Kızlar, baharatlı yemekler yapın, içine ilaçlar katın. Çok fazla katmayın, küçük katın, yarım katın. Sağlıklı olanlarından katın, zararlı olanlarından katmayın. Baharatın içerisinde genellikle tadını anlamıyor. Sadece şöyle görüyor.
Bir meraklımız hangi ilaçlar diye soruyor.
<gasps> Kalktı.
<laughs>
Hangi ilaçlar? Herbal. Herbal'lar. Geçen gün havalimanında Hollanda'ya gönderecektim. Cialis gönderecektim. 2500 lira. Her şey pahalanmış, <laughs> her şey pahalanmış. Yani doğallarını söyleyeceğim ben size yakın zamanda. Doğal gerçekten kadının östrojen seviyesine ne katkıda bulunur? Erkeğin testosteron seviyesine, cinsel hayatına ne katkıda bulunur? Meyveleri de paylaşayım sizinle, yemişleri de paylaşayım sizinle.
Bir sonraki bölümlerde bunları da değiniriz.
Bir sonraki bölümlerde evet onları da sizinle paylaşayım ki güzel tatlı tatlı olun.
Her şey yavaş yavaş. Nasıl ikna edebilir peki?
Eğer kendi Evli olan bir çift soruyor gibi geliyor bu soruyu.
Partneri mi diyor yani
Yani sevgili olsa niye zaman kaybediyorsun? Gerizekalı mısın amına koyayım, değiştir falan diyeceğim. Ama evli olman lazım. Yani bu soruyu bana sorduğuna göre evli olman lazım. Başka alternatifin yok. Karını da çok seviyorsun ama işte seks senin istediğini veremiyor falan gibi düşünerek bunu cevap vermek istiyorum. İlaç katın arkadaş. <laughs> İlaççılara çalışacağım ben. Medikalciyim.
kadına da.
Ya kadına da katın. Onları ben size getiririm, temin ederim. <laughs> Çok iğrenç. Kadın da erkek de çalışıyorsa özellikle bu çok zor. Onu ikna etmek için, bir kadını sekse ikna etmek için boynuna masajdan başlayın. Kulak memesine küçük dokunuşlardan başlayın. Orada sinirler var. Bütün herkesin olduğu gibi ama kadın daha hassas boyun konusunda. Boyun, kulak, yavaş yavaş oralarla oynayın ve baktığınızda bazen sert de tutun ama tekrar bırakın. 4 saniye önceki darbeler çok fazla zarar vermez vücuda. 4 saniye sonraki darbeler, bu dediğimi sakın unutmayın. Ona göre tutuşlarınızı yapın, ona göre dokunuşlarınızı yapın. Kadının sinirleri boynunda olduğu için rahatlatacaktır. Boynunu ve saçlarını tuttuğunuz için sekse daha yatkın tutacaktır. Deneyin.
İnsanlar bizden ne beklemeli? Yani ne bekliyor? Biz onlara ne vereceğiz? Bizim amacımız ne?
Sekse bakış açılarını değiştireceğiz. Sekse düşüncelerini değiştireceğiz. Ne kadar çok ihtiyaç olduğunu onlara anlatacağız. Öğreteceğiz. Bütün beklentilerine karşılık vermek için elimizden gelen çabayla mücadele ederek tabii. Bağlayamadım.
Akıllarındaki soru işaretleri gidecek bir nevi.
Evet, kesinlikle akıllarındaki bütün soru işaretlerine çözüm bulacakları gibi eğer herhangi bir problemleri varsa doktor öncesi son çıkış şeklindeyiz. Biz cinsel terapi bu yüzden doktora gitmeden önceki kısımdayız. Aslında doktorların da bizimle çalışması gerekiyor.
En büyük seks hataları nelerdir?
Keyif almayacağım bir insanla evlenmek seks hatası. Keyif almayacağım bir adamla evli kalmak, seks ihtiyaçlarını gideremeyen bir insanla hayatını sürdürmek. En büyük seks hatası. Başlamadan bilemezsin ki nasıl anlatayım ben bunu, hani seks hatası derken sekse başlaman gerekiyor önce. Şimdi önceden nasıl hatayı söyleyebilirim ki? Hatanın hata olması için uygulamanın çalışıyor olması lazım ya. Keyif almadığınız insanlarla evlenip seks hayatınızı işte evlendim çocuk yaptım diye sakın bitirmeyin arkadaşlar, yapmayın. O size verilmiş bir ödül. Büyük bir verilmiş bir ödül.
Yani seks yaparken şunu yapmayın diyeceğin neler var?
Osurmayın. <laughs> Ama kadınlar bunu çok fazla yapıyor. Domalma pozisyonunda içeride hava birikmiş oluyor doğal olarak. Kadın erkek ilişkisi olduğunda dışarıya çıkan <laughs> falan bir sesi geliyor. Kadının bütün şevki düşüyor. Erkek yapsam mı yapmasam mı ulan kalkmış hazır gideyim geleyim falan telaşında. Osurmamaya çalışın. Gaz biriktirmeyin. Birlikte olmadan önce yoga yapın falan. Seks hatası. Hakikaten seks hatası.
Hı hı, evet, evet.
Düşünsene birlikte olurken osurmak.
Bebek.